Türkiye'de dijital oyun mağazalarına yerel temsilci zorunluluğu geliyor diye bir haber düştü ortaya. Kulağa ilk başta masum geliyor olabilir. Hani şu klasik cümle var ya, kullanıcıyı koruyacağız, muhatap olacak birileri olsun. Güzel. Teoride güzel. Ama bu ülkede teoriyle pratiğin arasındaki farkı hepimiz çok iyi biliyoruz. Steam, Epic Games, PlayStation Store, Xbox Store gibi platformlardan bahsediyoruz. Ve yine her zamanki gibi hikaye tanıdık başlıyor. Kullanıcıyı koruyacağız. Bak bu cümle bu ülkede o kadar çok duyduk ki artık refleks geliştirdik. Çünkü ne zaman kullanıcı koruyacağız dense bir süre sonra kullanıcı daha pahalıya, daha sınırlı ve daha zorunlu bir hizmetle baş başa kalıyor. Şimdi olaya biraz daha soğukkanlı bakalım. Dijital oyun mağazalarına temsilci zorunluluğu ne demek? Bu firmalara diyorsun ki Türkiye'de resmi bir muhatabın olacak. Yani ofis aç, hukukçu tut, vergiyle uğraş, regülasyonla uğraş, sürekli denetimle uğraş. Peki bu şirketler buna nasıl bakar? Duygusal bakmaz, matematikle bakar. Bu pazar buna değer mi diye bakar. Ve işin kritik noktası burada başlıyor. Türkiye oyun sektörü için büyük bir pazar mı? Oyuncu sayısı çok, evet, ama aslında satın alma gücü düşük. Yani şirketler burada zaten düşük kar marjıyla çalışıyor. Yani bölgesel fiyatlandırma dediğimiz olay bizim için bir lütuf değil. Onların bize tahammül şekli. Şimdi sen bu denkleme ekstra maliyet koyarsan o dengede bozulur. Bakın açık konuşalım. Bu firmalar Türkiye'yi kapatalım demez büyük ihtimalle ama şunu yaparlar. Fiyatları arttırırlar, kampanyaları azaltırlar, yerel fiyatlandırmayı sessiz sedasız kaldırırlar. Ya da Türkiye'yi ikinci sınıf pazar olarak görmeye başlarlar. Bunların hepsi daha önce başka ülkelerde oldu. Biz özel değiliz. Bir de işin ifade edilmeyen tarafı var. Temsilci demek aynı zamanda daha hızlı müdahale demek. İçeriklere, oyunlara, mağaza sayfalarına, açıklamalara. Bugün sosyal medyada yaşadığımız şeylerin birebir aynısı oyun tarafında da görmeye başlarsak şaşırmayın. Bir oyun uygunsuz bulundu, bir sayfa erişime kapandı, ne bileyim bir etkinlik iptal edildi. Çünkü artık burada bir muhatap var. Peki bu durum en çok kimi vurur? Büyük firmaları mı? Hayır, onlar adapte olur. Asıl darbe bağımsız geliştiricilere gelir. Türkiye'de oyun yapan, Steam oyun koymaya çalışan, 3 kişiyle ayakta durmaya çalışan geliştiricilere. Zaten görünür olmak zor. Zaten algoritmalar acımasız. Bir de platformlar riskli bölgeler listesini güncellemeye başlarsa ilk silinen kim olur? Indie geliştiriciler. Oyun dediğin şey artık sadece oyun değil. Yayıncılık var, e-spor var, modlama var, topluluk üretimi var. Sen bu ekosistemi baskıyla değil, alan açarak büyütebilirsin. Ama biz de hep tersini yapıyoruz. Önce bir şey büyüyor, sonra üstüne regülasyon dökülüyor. Sonra da neden gelişmedi diye soruluyor. Ve bakın işin en ironik kısmına geliyorum. Korsan meselesi. Yıllarca bu ülkede korsan oyun kullanıldı. Sonra ne oldu? Uygun fiyatlar geldi, abonelik sistemleri geldi. İnsanlar yavaş yavaş oyun alalım demeye başladı. İşte Game Pass çıktı, Steam indirimleri çıktı, korsan gerilemeye başladı. Şimdi sen bu sistemi pahalılaştırırsan, zorlaştırırsan, bürokratik hale getirirsen insanlar ne yapar? Ahlaki nutuk dinlemez. Gider yine en kolay yolu seçer. Bu kararlar genelde niyet üzerinden savunulur ama sonuçlar niyetten bağımsızdır. Biz iyi niyetliyiz demek kötü sonuçları engellemez. Eğer gerçekten kullanıcıyı korumak istiyorsan önce şunları konuşman lazım. Vergiler neden bu kadar yüksek? Neden oyun donanımı lüks muamelesi görüyor? Neden ödeme yöntemleri sınırlı? Neden geliştirici destekleri sürdürülebilir değil? Ama bunları konuşmak zor. Onun yerine temsilci zorunluluğu koymak daha kolay. Masada şık duruyor ama sahada bedelini yine oyuncu ödüyor. Şunu net söyleyeyim, oyun sektörü baskıyla büyümez, kontrolle büyümez, tehdit algısıyla hiç büyümez. Oyun sektörü özgürlükle, öngörülebilirlikle ve güvenle büyür. Şirketlerin yarın ne olacağını bildiği, geliştiricilerin korkmadan üretebildiği, oyuncuların yarın erişim kesilir mi diye düşünmediği bir ortamda büyür. Bugün alınan her karar yarın büyük sonuçlar doğurur. O yüzden bu mesele basit bir düzenleme değil. Bu Türkiye'de dijital oyun kültürünün nasıl bir yola gireceğinin işareti. Daralan mı, açılan mı, pahalılaşan mı, erişilebilir kalan mı? Umarım bu kez gerçekten düşünülür. Çünkü ülkede oyun oynamak zaten zor. Bir de bilinçsiz kararla iyice zorlaştırmaya gerek yok. Bir de bugün atılan bu küçük adımlar ileride çok daha büyük adımların habercisi aslında. Sadece görmemiz gerekiyor. Bakmak yetmiyor. Olaya herkesin baktığı muhalif taraf yerine biraz farklı bir çerçeveden oyuncuları ve yapımcıları, geliştiricileri düşünerek bir şeyler anlatmak istedim. Zaten öbür tarafı herkes konuşuyor. Ben de bu tarafı anlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.